Türkiye Cumhuriyeti bayrağı sayesinde geçtiğimiz bütün ülkelerde büyük sevgi ve saygı gördük. Bu da bizi gururlandırdı. Gerçekten de çok mutlu olduk.
Evet.
Bu seyahate 15 Mayıs 2022 tarihinde İran'ın Tebriz şehrinden başladık. Azerbaycan kapalı olduğu için tekrardan Türkiye'ye bisikletlerimize döndük ve Gürcistan'a doğru ilerledik. Gürcistan'ın ardından Özbekistan, Kırgızistan ve Kazakistan'ı bisikletlerimizle geçtik. Ardından da Kazakistan'ın Almatı şehrinden Güney Kore'nin başkenti Seul'a uçtuk. Seul'dan da Busan'a yaklaşık 1000 kilometre daha bisiklet sürdük ve Birleşmiş Milletler Anıt Mezarlığı'nı ziyaret ederek 6000 kilometre boyunca bisikletimizde taşıdığımız Türk bayrağını görevlilere teslim ettik. Ve şu anda da Japonya'dayız.
Evet, şu anda Japonya'nın Kyushu adasını turlamaya devam ediyoruz. Buradan da Güneydoğu Asya'ya geçerek Tayland, Laos, Kamboçya ve Malezya'da bisiklet sürmeye devam edeceğiz.
Şimdilik rotamız bu şekilde. İlerleyen günlerde nasıl bir rota çıkar onu da hep beraber göreceğiz artık. Daha öncesinde Türkiye'de birçok noktaya bisiklet turu gerçekleştirdik. Ancak bu yolculuğumuz bizim ilk uluslararası bisiklet turumuz.
Uluslararası bisiklet turcularının hepsi kendi ülkelerinin bayraklarını bisikletlerinde taşıyor.
Biz de bu nedenle bu tura çıkarken Türkiye Cumhuriyeti bayrağını bisikletimize taşımaya karar verdik ve yaklaşık 6000 kilometre boyunca da taşıdık. Şu anda da taşımaya devam ediyoruz. Türkiye'de daha önce birçok noktaya bisikletlerimizle seyahat ettik. Bisiklet turculuğu bizim için yeni bir şey değil.
Bizim için yeni olan tek şey ilk defa uluslararası bisiklet turu gerçekleştiriyor olmamız.
Yolun tamamını bisikletimizle kat etmeyi çok istiyorduk. Fakat bazı olumsuzluklardan ve coğrafi engellerden dolayı zaman zaman farklı ulaşım araçları kullanmak zorunda kaldık.
Maalesef Covid-19 pandemisi hala dünyada devam ediyor ve bundan dolayı da bazı ülkelerin sınırları kapalı. Örneğin Azerbaycan, örneğin Çin gibi. Bundan dolayı da mecburen diğer ulaşım araçlarını tercih edebiliyoruz. Güney Kore'ye ulaşmak için de tek seçeneğimiz zaten uçaktı. Bundan dolayı da uçağı kullandık. Evet, şu anda Busan'da bizim için anlamlı olan bir yerdeyiz. Busan'a geliş amacımız da aslında zaten burayı ziyaret etmekti. Şu anda Birleşmiş Milletler Anıt Mezarlığı'ndayız. Burada Kore Savaşı'nda savaşıp hayatını kaybeden 462 Türk askeri yatıyor. Biz de Kore'ye geldiğimizde Busan'a uğrayıp bisikletlerimizle buraya ulaşıp onları ziyaret etmek istedik.